Twitch. Twitch. Twitch ve Twitch'in yeni kötü yayıncıları. Cehenneme hoş geldiniz amına koduklarım. Evet, burası Twitch, burası adamı yer bitirir. Göt var mı? Müzik var mı? Yayıncısı, izleyicisi, oyun yapımcısı. Herkes birbirine girmiş durumda. Gelmişsiniz buraya, her internet bağlatan başarılı olacağını zannediyor. Ver baştan hocam, ver. Ne bir kaliteniz var, ne bir güzelliğiniz var, ne bir muhabbetiniz var, ne yayınınız kaliteli, ne oyununuz kaliteli, ne... Hiçbir özelliğiniz yok kiminizin. Niye başarılı olasın ki? Olmayınca niye üzülüyorsun ki? Senin üzüntünü biz niye beraber yaşıyoruz ki? Çözüm basit. Çay koy. Çay koy. Çay koy ve buraya getir. Bu kadar. Twitch'i siz başıboş mu zannettiniz ya? Tamam, bir tane öyle özelliksiz herif bir şeyler yapmaya başladı. Zeon. Sıfır özellik. Sadece kocaman bir götü var. Tamam, bir yerlere geldi. Okey, başarılar. Ya bunu herkes başaracak diye bir şey yok ki abi. Gocunmayın. Böyle bir kulüp kafanızı götünüze sokmayın. Gerek yok. Çözüm basit. Çay koy. Çay koy. Çay koy. Bence çok başarılıydı. <laughs> Zeon'a da geçirdim ya arada. <laughs> Oy oy oy, aman aman aman. Neyse, devam edelim Stanley'e. Allah kahretmesin ya. Amına kodumun şişkosu.